Karstik düden gözlerinden çıkan su kaynağı temiz ve içilebilir durumdadır. Geçtiği vadiyi muhteşem güzellikte görsel peyzaja büründürmüş, çınar ağaçlarının gölgesinde koyu ve canlı renklerini mevsime göre ortaya çıkarıyor. Verimli Anadolu coğrafyası benzersiz destansı güzelliklerle doludur. Suyun tamamlanan döngüsü Değirmenözü kayalıklarından yüzeye çıkar. Gür, berrak ve ortamın renkleriyle boyanarak ressama ilham veren doğal tablosu ile Akdeniz'e doğru yoluna devam ederken 2 kilometre ötede akan Kasımlar Kanyonu'nun genişleyen deresinde birleşir ve Köprüçay'ın kollarını oluşturur. İşte bu bağlamda sınırlı su kaynaklarına sahip Anadolu coğrafyası, Akdeniz Havzası Manavgat Doğa Sistemi içindeki Değirmenözü su kaynaklarının devamı, saha coğrafi varlığını etkin korumanın nedenli önemli olduğunu anlamak gerekmektedir. Değirmenözü gözlerinden Akdeniz'e doğru suyun stratejik ve gizemli yolculuğunda kaya ve orman sistemine etkisini mikro iklim, jeoloji ve hidrojeoloji biliminde doğanın benzersiz sanatında yolculuğa çıkarken, buradaki doğal ekosistemlerin tüm çevresinin yaşamsal damarı olduğu kolayca anlaşılabilir. Saha alanı son derece geçirimli birimlerden oluşan bu kesimde güneye doğru yüzeysel akış azalmaktadır. Plato sathı üzerinde yoğun bir karstlaşma söz konusudur. Değirmenözü karstik düdeninden çıkan sular yan kollarıyla birleşip Akdeniz'le buluşmaya giderken aynı zamanda çok zengin doğal habitatların ana kaynağıdır. Tazı Kanyonu'nu besleyen kaynakların ikincisi, Değirmenözü köyünün doğusunda Jura Kretase yaşlı kalkerler ile Miyosen yaşlı geçirimsiz birimlerin dokanağından çıkan Değirmenözü su kaynağı içimiyle adeta şifa kaynağıdır. Köprüçayı'nın çok sayıdaki kollarından eğimin azalmasına bağlı olarak yatağını iyice genişlettiği Değirmenözü Çaltepe arasında dağlık sahanın eteklerine doğru menderes çizerek kimi yerde sarp kayalık sistemin hakim olduğu kanyon içinden geçerek yoluna devam eder. Köprüçay Irmağı, sulak kol sisteminde sadece Değirmenözü habitatı doğal dengesini korumaktadır. Floristik çeşitliliği mevsimsel özelliklerde benzersiz güzellikte ürünler sunar.
Değirmenözü su kaynağının çıktığı sarp kayalık sahada litolojik yapı Kretase kalkerleri ile Miyosen yaşlı konglomeralardan oluşmuştur. Miyosen yaşlı konglomeralar karstik özellikte olup içinde çok sayıda dolin, düden ve mağara oluşumlarına rastlanmaktadır. Keşfedilmemiş doğa cennetlerine bizimle birlikte yolculuğa çıkın. Son derece geçirimli birimlerden oluşan bu kesimde güneye doğru azalan yüzeysel akışın burada plato sathı üzerinde yarattığı yoğun karstlaşmanın sırlarını öğrenin. Gökyüzüne yükselmiş kaya ve su krallığında endemik ekosistem canlı yaşamın tüm güzelliklerine tanık olun. Değirmenözü karstik suları kuvvetli debi ile kaynağından çıktıktan sonra köyün tarım arazilerine can verirken güneybatısında bir menderes yaparak güneye yönelen akış gösterir. Akış vadisi gür karışık çınar ve maki sisteminin benzersiz destansı güzelliklerini bünyesinde saklar. Su kaynakları gün ışığı konumuna göre sürekli renk değiştirerek çok güzel görsel seremoniler sunuyor. Gün boyunca burada muhteşem bir dinlenme ve eğlenme zamanı geçirmek beden sağlığı üzerinde çok olumlu etkiler bırakır. Değirmenözü doğası, karstik suların, sarp dağların, ormanların ve masalların coğrafyası içindedir. Karstik düden tipi saha kaynakları, yüksek tepeler, dev kayalıklar, derin yarları ve yarıkları çağıldayarak kayalıklardan fışkırarak çıkar. Burada bahar mevsiminde doğanın renkleri konuşur. Buraya gelin, dertlerinizi unutun. Rahatlamak için meditasyon yapın. Doğa ana burada hep sesleniş içindedir. Bu yapımı HES'lerle yok etmeyin. Aksine ben sizi yok edeceğim diyor. Gürül gürül akan suyun sesiyle ve yeşilin gün ışığının renkleriyle dansı ortamında adeta büyüleniyoruz. Değirmenözü'ne kadar yazın kuruyan küçük bazı derelerin katılımı söz konusudur. Batıdan katılan Sanlı Dere ile doğudan katılan Karakuz Deresi bunlardandır. Değirmenözü'nün güneyinde, Gavur Evleri mevkiinde, Emerdin Dağı'ndan gelen ve İkizpınar kaynaklarını da içine alan Kar Deresi katılır. Daha güneyde yine yazın kuruyan Dumanlı Deresi'nin katılımı söz konusudur. Masmavi gökyüzü, sarp kayalıklar, yemyeşil çamlar, suya yakamoz olmuş çamların ışıltılı yaprakları ve cam göbeğinin tüm tonları gözümüzde bir başka oluyor. İşte budur Değirmenözü Karstik Düdeni.
Suyun derin terapisinde yorgunluğumuzu atarken, Doğa Ana muhteşem güzellikteki panoramalarını her yerde farklı sergiliyor. Aşk şarabının merkezi olan bu doğal havuzun geriye bakan kısmındaki geniş pencereden sık yeşil örtünün derinliklerine doğru akan suyun yönünü izlemek bir başka keyiftir. Huzur noktası bu bölgede Değirmenözü sulak sahası su zengini bir bitki örtüsünü besliyor. Onlarca çeşit ağaç ve bitki sizi ona hayran kalmanız için bekliyor. Nisan ayında burada flora ve zengin çeşitlilik sunar. Mevsimsel flora bir sonraki mevsime sürekli nöbet değişimi içindedir. Rengarenk çiçeklerin hepsi sahaya özgü endemiktir. Burada yorgun zihin ve beden rahatlar. Değirmenözü karstik düdeninden fışkıran kuvvetli debiye sahip sular, yan yolların eklenmesiyle nehir halini alır, muhteşem güzellikteki Değirmenözü, Gavur Evi Kanyon Darboğazı'ndan sessizce menderes biçimli kanyondan geçiyor. Aynı zamanda Kasımlar Kanyonu'na devam niteliğindedir.